Merhaba, ben Pınar Holt, yazar, davranış bilimci ve eğitmen. Şimdiye kadar hep soruları ben sormuştum. Bugün ilk defa İşin İncisi programında sizin sorularınızı cevaplayacağım.
Ne tür kitaplar ve ne tür köşe yazıları yazıyorsunuz?
Birinci kitabım 2018 yılında çıktı. Hayata Bağlan adında teknoloji bağımlılığı ile ilgili. Diğer 3 tane derleme kitapta da üçer tane hikayem var. 2 tanesi yine teknoloji bağımlılığı ile ilgili hikayelerdi. Sonuncu kitabımda
Yazı yazma fikri aklınıza nereden geldi?
yazı yazma fikri aslında ben sanırım doğduğumdan itibaren bana verilmiş bir yetenek olması gerekiyor. Çok ufak yaşlardan beri yazıyordum. Okulda katılmış olduğum makale yarışmalarında.
Bana 20 dakikanı ver Instagram hesabında yaptığınız canlı yayınlarda ne tür konu ve konulara yer veriyorsunuz?
Şimdi ben buraya gelmeden evvel hatta dün akşam bir şöyle bir baktım kaç yayın yapmışım diye. Bir YouTube kanalında konuklarımı ağırlıyordum ama pandemi girmesi sebebiyle.
Pınar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
İlk sorumla başlıyorum. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Biraz evvel belirttiğim gibi ismim Pınar Holt, İstanbul doğumluyum. 16 yaşında bir kız çocuğu annesiyim. Şimdi yaş ilerlemiş olunca tabii ki anlatacak şey de çok fazla oluyor. Çok <laughs> uzun bir geçmiş var tabii ki de ama ben hayatımın böyle dönüm noktalarına biraz ufak ufak bahsedeyim size. 97-99 yılları arasında İngiltere'ye gittim ve orada dil eğitimi ve aynı zamanda da turizm eğitimi aldım. Türkiye'ye döndükten sonra Jonas Newport Üniversitesi'nden davranış bilimleri eğitimi aldım. Aynı zamanda Atatürk Üniversitesi'nden de çocuk gelişimi bölümünü bitirdim. Yani yaşamımı özetini sorarsanız hep eğitim, eğitim, eğitim. Aslında uzun yıllardır eğitim alıyorum. Hala da devam ediyor. Bitmeyecek de planlarım da var. Bunlardan aslında böyle yaşamıma dokunmuş olanlardan bahsetmek istiyorum size. En önemlilerinden bir tanesi benim çok eğitimlerimde de işime yarayan biyometrik yüz okuma ve kişilik analizi eğitimi Altınbaş Üniversitesi tarafından aldığım uluslararası bir onaylı bir programdı. Diğeri de ICF onaylı Yeditepe Üniversitesi'nden aldığım koçluk eğitimi. Bu da çok önemliydi benim için. Bir diğeri de Amerika'da bulunan Zur Enstitüsü tarafından aldığım Children, Technology, Family and Our Future adında, yani çocuklarımız, teknoloji kullanımı, geleceğimiz ve aileler diye bir workshop programına katıldım. Bunlar benim hem eğitim hem yazarlık kariyerimde çok değerli eğitimler oldu. Eğitimler aldığım gibi belli bir süre sonra eğitim ve seminerler de vermeye başladım. Daha sonrasında kitaplarım oldu tabii ki de. Bir tanesi tamamen kendime ait bir kitap, diğer 3 tanesi de derlemeden oluşan, yani derleme kitaplar içerisinde hikayelerimin olduğu kitaplar. Bunun dışında 4-5 senedir yaklaşık köşe yazarlığı yapıyorum. Onun dışında neler yapar Pınar Holt? Sosyal yardım projeleri yapıyorum. Ama aynı zamanda da Organ Doku ve Hücre Nakli Derneği'nde genel sekreterliğini yapıyorum. 20 yıllık da özel sektör çalışanıyım. Her çarşamba Instagram'dan bana 20 dakikanı ver adında bir program yapıyorum.
Anladığımız kadarıyla sürekli öğrenmeye çalışan bir kişiliğiniz var. Peki eğitim vermeye nasıl başladınız? Ne tür eğitimler veriyorsunuz?
Ya şöyle anlatacağım. Aslında bu benim anlatacağım şey benim gibi birçok aynı duyguyu yaşayan insan için de bir örnek teşkil edebilir. Benim hayattaki en büyük fobim, korkum insan önünde, ikiden fazla insan önünde konuşmaktı ve çok heyecanlanıyordum. Üçüncü kişi olduğu zaman, hatta şu an bile belki vardı, böyle bir kızarma, işte böyle bir alerjik bir durum oluşuyordu. Ve ben yıllar içerisinde dedim ki ben bunun üzerine gitmek istiyorum. Ben bunu nasıl çözerim, nasıl çözerim? İşte bir iki destek aldım. Sonrasında da dedim ki bu işi ben kendim çözeceğim. Çünkü bu söze çok inanıyorum. Her insan kendi psikoloğudur. Bu söze çok inanıyorum. Ve bunun üzerine gittim. Kendime ufak bir motivasyonla ilgili sunum hazırladım, bir gün oturdum. Günlerce ayna önünde o sunumu ezberleyerek anlattım. Vücut hareketlerimi izledim, mimiklerimi izledim, kendimi izledim. Daha sonrasında kızımı aldım karşıma. İlk sunumumu kızıma yaptım. Sonra annemi, babamı ve kızımı aldım. 3 kişi karşısına yaptım ve sonrasında da profesyonel diyebileceğimiz gönüllü olarak katıldığım bir gruba motivasyon eğitimi vererek başladım bu işe. Sonrasında da ilerlemeye başladı. Eğitimlerim aslında iki ayrı tarafta oluşuyor. Bir tanesi teknoloji kullanımı ile ilgili vermiş olduğum seminerlerden oluşuyor. Diğeri de kurumsal hayata yönelik yöneticiyi yönetme, motivasyon, stres yönetimi, zaman yönetimi gibi eğitimlerden oluşan, kurumsal tarafa hitap eden eğitimlerden oluşuyor.
Ne tür kitaplar ve ne tür köşe yazıları yazıyorsunuz?
Birinci kitabım 2018 yılında çıktı. Hayata Bağlan adında teknoloji bağımlılığı ile ilgili. Diğer 3 tane derleme kitapta da 3'er tane hikayem var. 2 tanesi yine teknoloji bağımlılığı ile ilgili hikayelerde. Sonuncu kitabımda Adımı Unutma Kadın hakkında kadına şiddet üzerine 30 tane yazarın birlikte oluşturduğu bir kitaptır. Köşe yazılarım ise anne çocuk ilişkileri, günlük hayat, yine motivasyon, kişisel gelişim üzerine oluşuyor.
Yazı yazma fikri aklınıza nereden geldi?
Yazı yazma fikri aslında ben sanırım doğduğumdan itibaren bana verilmiş bir yetenek olması gerekiyor. Çok ufak yaşlardan beri yazıyordum. Okulda katılmış olduğum makale yarışmalarında dereceler alıyordum. Bunun dışında da her gün mutlaka günlük tutarım. Hala bu yaşıma kadar da devam ediyor bu. Her gün mutlaka birkaç satır yazmadan asla günü sonlandırmam. Yazı benim için büyük bir tutku. Böyle ufak amatör denemelerle başlayıp daha sonra da bu noktaya kadar geldi.
Koçluk eğitimi aldığınızı söylemiştiniz. Koçluk yapıyor musunuz?
Bireysel koçluk yapamıyorum çünkü yelpazem biraz evvel kendimi tanıtırken de söylediğim gibi çok geniş. Bireysel koçluk yapabilecek zamanım yok ama aldığım koçluk eğitimi sayesinde eğitimlerimde ve yazılarımda çok destek alıyorum bu tarafta. Özellikle de kurumsal eğitim tarafında NLP ve koçluk teknikleriyle yönetici asistanlığı eğitimlerimiz var ve bu çok verimli geçen eğitimler.
Bana 20 dakikanı ver Instagram hesabında yaptığınız canlı yayınlarda ne tür konu ve konulara yer veriyorsunuz?
Şimdi ben buraya gelmeden evvel hatta dün akşam bir şöyle bir baktım kaç yayın yapmışım diye. Bir YouTube kanalında konuklarımı ağırlıyordum ama pandemi girmesi sebebiyle evde canlı yayına geçtim. Yaklaşık 60 program yapmışız iki kış sezonunda. 60 program, 60 konuk ve 300-400 bin arasında da bir izleme almışız toplamda. Ben tamamen kendi merak ettiğim konuları izleyiciyle buluşturmaya, beni takip eden insanlarla buluşturmaya çalıştım. Gün geldi psikoloji oldu konu, gün geldi sağlık oldu, gün geldi spiritüel konular oldu, gün geldi kişisel gelişim oldu. Ama kendi içsel gelişimimi aslında bir şekilde de sosyal medyaya, ekranlara taşımış oldum.
Yaptığınız sosyal yardım projelerinden biraz bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, aslında bu konu 4-5 sene öncesine dayanıyor. Benim hayallerimden bir tanesi de Anadolu'daki köy okullarına kütüphane kurmaktı. Ve bunu da işte bu sene 11. okulumuzla birlikte yaptık. 11 tane okulumuzun kimisinin kütüphanesini baştan kurduk, kimisini de destek verdik aldığımız kitaplarla. Ama sonrasında sürekli bir yardım isteği geliyordu. İşte mesajlarla, telefonlarla. Ben de bu kot, bot, mont, işte biliyorsunuz hani köy okullarının ihtiyaçları oluyor, kırtasiye ihtiyaçları oluyor. Bunlar geliyordu. Pek ben bu işlere girmek istememiştim açıkçası. Çünkü zaten kitap kampanyaları yeterince zamanımı alıyordu ama bu kış çok soğuklarda, hani karlarda bir tane mesaj aldım. Hocamızın bir tanesi Van'dan yazıyor. Pınar Hanım, çok özür diliyorum, yazdığım için çok utanıyorum ama burası çok soğuk. Çocuklarımız da çok üşüyoruz. Bot ihtiyacı var, mont ihtiyacı var. Bu yüzden çocuklar okula gelemiyor diye bir şey görünce duramadım yerimde. Çünkü o sırada belki hani empati yaptım herhalde. Hava bu İstanbul'da çok soğuktu ve dedim ki hemen ben bunu Instagram hesabımdan insanlara yayacağım. Sınıfın bir 20-30 kişilik bir talebe ihtiyacı karşılanacaktı ama yani size anlatamam. Öyle bir şey geldi ki ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerin tümü giydirildi. Bot, mont, bere, kazak, şapka hepsi tamamen ve bütün okul giydirildi. Burada benim yaptığım şey sadece ihtiyaç sahibiyle yardım etmek isteyen insanlar arasında köprü olup onları buluşturma. Sadece ben sosyal medyamda yayını yapıyorum. İnsanlar birbirleriyle, dediğim gibi ihtiyaç sahibiyle yardım yapmak isteyen insanlar birbirleriyle buluşuyor. Arada kesinlikle bir para alışverişi olmadan bu şekilde gönüllü yaptığım bir şey ama bir tek bununla kalmadık tabii. Bunun devamı geldi. Kış bayağı bir yardım yaptık. Çok da tek tek söylemeyeceğim ama sonlardan söyleyeyim. Örneğin bayramda 33 tane engelli ailesinin erzaklarını aldık. Mersin'de 45 tane büyük koli yardımı yaptık Ramazan'da. Bir tane kız çocuğumuzun tek kulağı yoktu. Onun ikinci ameliyatı olacaktı. Ona destek verdik. Gibi gibi daha da devam edecek inşallah yardımlar.
Organ Doku ve Hücre Nakli Derneği'nde göreviniz nedir? Bilgi verebilir misiniz?
Ben Organ Doku ve Hücre Nakli Derneği'nin genel sekreteriyim. Dernek 2010 yılında Doktor Mustafa Küçükali tarafından kurulmuştur ve Türkiye'nin çok önemli doktorları, sağlıkçıları ve bilim adamları tarafından oluşturulmuş, yönetiminden oluşturulmuş bir dernektir. Derneğimizin asıl amaçlarından bir tanesi sektörde bulunan, alanda bulunan bilim adamlarını, doktorları, alan temsilcilerini bir araya getirip kök hücre alanındaki gelişmeleri, çalışmaları, tedavileri desteklemek. Derneğimizin diğer bir amacı ise sağlık alanında ihtiyaç duyulan tüm eğitim, sosyal proje, sosyal yardım ve insani yardımlara da destek verebilmektir. Ben de bu projelerde genel sekreter olarak yer almaktayım.
Gelecekle ilgili hedefleriniz, projeleriniz ve hayalleriniz nelerdir?
Tabii ki çok güzel şeyler yapıyoruz. Etrafımdaki dostlarımızın, beni takip edenlerin desteğiyle de birlikte. Ama bundan sonra da yapmaya devam etmek istiyorum. Özellikle kitap kampanyalarına devam etmek istiyorum. Kütüphane kurulumlarına devam etmek istiyorum. Bu yardım projelerine de devam edeceğiz inşallah. Organ, Doku ve Hücre Nakli Derneği ile birlikte yapacağımız projelerimiz var. Bunları yapmak istiyorum. Bu arada tabii vakit kalırsa da seyahat etmek istiyorum. <laughs>
Pınar Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için. Çok zevk aldım ve güzel bir program oldu. Programın başında da söylemiştim. Hep soruları ben soruyordum. Bu sefer sorular bana soruldu ve kendimi birazcık anlatabildiysem, tanıtabildiysem ne mutlu bana. Çok teşekkür ediyorum.